Ekonomik olarak Türkiye ve onun ahalisi mi daha iyi durumda yoksa Avrupa mı? Eskiden bu konuyu tartışamazdık bile. doksanlı yılları ben genç olarak yaşadım. Bu soruyu sormak bile komik olurdu. Çünkü Avrupa bizden çok daha iyi haldeydi. Ama Allah'ın izniyle Sayın Erdoğan'ın sağladığı siyasi istikrar sayesinde artık basbayağı gelişmiş ülke olduk. O yüzden artık kendimizi Avrupa ülkeleri ve hatta Almanya ile kıyaslar hale geldik. Öyle ki Erdoğan'ı güya eleştirmek adına muhalefet liderleri ve onların elemanları bile bizi artık Avrupa ve hatta Almanya ile kıyasa değer görüyorlar ve böylece aslında Erdoğan'ın ve oy verenlerinin haklılığını ispat ediyorlar. Şimdi karşılaştıralım. Avrupa'da hayat pahalılığı kesinlikle bizden epey daha fazla. Ama bizim oradaki gurbetçilerin normal yerli Avrupalılardan büyük bir farkı ve onlara göre avantajı var. Ona birazdan geleceğim. Almanların ve diğerlerinin maaşları görünüşte yüksek. Ama bazı teknolojik ürünler dışında fiyatlar da yüksek. Bu yüzden Türkiye'deki bir avro Almanya'daki birkaç avroya, birkaç avroya denk. Türkiye'deki bir avro Almanya'daki birkaç avroya denk. Mesela bizim asgari ücret beş yüz avro kadar ise bu miktar Almanya'daki en az iki bin avroya ve muhtemelen daha fazlasına karşılık geliyor. Buna satın alım gücü paritesi denir. Satın alım gücü paritesini hesaba katarsanız artık bizde asgari ücret Avrupa'dakinden epey daha yüksektir ve öyle de olmalıdır. Almanlar gibi Avrupa'nın kuzey yarısı ahalisi yiyecekler içinde, eti ise elbette bizden daha çok yiyebilecekler. Hep öyleydi. Tarih boyunca öyleydi. Yine öyle olacak. Daima öyle olacak. Çünkü Almanya ve komşuları bizim gibi binlerce senelik çiftçi ülkesi değil, binlerce senelik hayvancı çoban ülkesidir. Ve iklimleri de hayvancılığa daha uygundur.
Bizim gurbetçilere tekrar gelirsek, tam da demin söz ettiğim satın alım gücü paritesi sebebiyle hem bize karşı hem de Avrupalılara karşı hem de Avrupalılara karşı avantajlıdırlar. Ve o yüzden de geri dönmek istemezler. Dikkat edin ki Almanların kendileri için böyle bir avantaj yoktur. Mesela gurbetçiler yıllık kuru erzakı ve diğer pek çok şeyi burada bol bol alabilir, burada bol bol alabiliyorlar. Çünkü oranın maaşıyla buradaki fiyatlar çok ucuza geliyor. Almanların kendileri ise bu avantaja sahip değil. Onlar Almanya'da aldıkları maaşı Almanya'daki yüksek fiyatlarla harcamak zorundalar. Velhasıl bu konuda AK Parti ve hükümet ve onlara oy veren gurbetçiler daha doğru konuşuyor. Ama onlar da konuyu tam açıklamıyor. Muhalefet liderleri ve militanları ise tamamen ahlak dışı lafazanlık ve kara propaganda yapıyor. Gerçekte Türkiye artık gelişmiş bir ülkedir ve söz ettiğim satın alım gücü paritesi hesaba katıldığında, yani nominal değil, reel gayri safi milli hasılaya göre hesap yapıldığında yeryüzünün on birinci en büyük ekonomisi Türkiye'dir. Üstüne üstlük artık eskisi gibi teknolojik bakımdan aşırı geri de değiliz. Tam aksine. Mesela SİHA teknolojisine olan yatırımlarımızla bütün cihanda ülke olarak sükse yaptık. Ve nihayet kendi araba markamızı da kurabildik. Bir basamak daha atlayıp reel gayri safi milli hasılaya göre ilk on büyük ekonomiden, ilk on en büyük ekonomiden biri haline gelirsek o da yetmez. Teknolojimizi sadece biraz daha geliştirmek de yetmez. Hayır, yakın önemsiz hayatımız için değil, şunun için ki Allah'ın bize tarih ve siyaset içinde verdiği görevi yerine getirelim. Allah Teala Kur'an'da yeryüzünün hiçbir ülkesi ve ulusuna değil, yeryüzünün diğer hiçbir ülkesi ve ulusuna değil, sadece biz Rumilere, yani Rumeli Anadolu'lulara Er-Rum suresinde siyasi ve askeri destek sözü veriyor. Rum yani Rumiler yani Romalılar demek, Rumelililer ve Anadolu'lular demektir. Zira Trakyalı Roma İmparatoru Büyük Constantinus, Roma İmparatorluğu'nun başkentini Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem iki yüz elli üç yüz sene önce Trakya'daki İstanbul'a, diğer adıyla Yeni Roma'ya taşıdığından beri asıl Roma İmparatorluğu Marmara bölgesi merkezli olmak üzere Rumelimiz ve Anadolu'muzdur. Nitekim Osmanlı devrindeki atalarımız veya onların okumuş olanları da kendilerine Rumi yani Romalı derlerdi. Her ne kadar ki atalarımızın yüzde on kadarlık bir kısmı bundan sekiz yüz ila bundan sekiz yüz ila bin sene önce Orta Asya'dan gelmiş olsalar da geri kalan kısmı buranın yerlisidir ve dolayısıyla bizler Kur'an'da siyasi destek sözü verilen Rumilerin torunları içinde Türk yani Müslüman olanlarız. Kanaatimce o Sure-i Celile'de verilen askeri ve siyasi destek sözü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrindeki o savaşlarla sınırlı değildir. Nitekim düşmanlar tarih boyunca bizi hiçbir zaman o Sure-i Celile'nin inmesinden sonra kalıcı olarak yenemediler. Aynen nasıl ki Ulu Allah o surede haber vermişse. Gerçi Rumeli'ndeki Hristiyanlar bizden sözde ayrıldılar ama bu da onlara fayda vermedi. Elbette yakın bir günde İstanbul merkezli Rumi ülkesine geri katılacaklar. Ve sadece onlar da değil, çok daha ilerisi de katılacak. Eğer Allah dilerse. İşte bu Fatih Sultan Mehmed'in vizyonudur. Ve bu noktada şunu da aklınızın bir köşesinde tutun ki, Fatih Sultan Mehmed'in hocası ve İstanbul'un manevi fatihi olan Akşemseddin Hazretleri, Hazreti Ebu Bekir soyundan Suriyeli bir Arap'tı. Evet, Rumeli ve ötesindeki Avrupa bize medeniyetçe daha yakındır ama güneydeki Arap ve diğer mümin kardeşlerimiz de bizimle bu yolda beraberdir. Sadece şimdi değil, en baştan beri. Biz Rumi Türkler hala Rumilerin Ulu Kaysarı, Kaysar Augustus Romanorum olan Fatih Sultan Mehmet'in askerleriyiz. Ve onun hocası olan Hazreti Ebu Bekir soyundan Suriye asıllı Akşemseddin'in Hazreti Akşemseddin'in askerleriyiz.
O ki en zor zamanlarda verdiği moralle Allah'ın izniyle fethe en büyük fethe en büyük katkılardan birini yapmıştı ve fethin ardından Ayasofya'daki ilk hutbeyi o okumuştu. Hazreti Fatih Sultan Mehmed ve Hazreti Akşemseddin'in vizyonunu gerçekleştirmek, gerçekleştirmek için öncelikle kendi ülkemizde toplumca dayanışma ve eşitliği sağlamamız gerekir. Son yirmi yıldaki ve daha önceki ekonomik kazanımlarımızı kaybetmemek ve daha da ilerletmek ancak bu şekilde mümkün olabilir. Yoksa kazanımlarımızı uluslararası kodaman zengin adam tipi, yani bence hadis-i şeriflerde geçen Mesih Deccal bizden çalarak bizi tekrar sıkıntıya sokacaktır. O yüzden yine diyorum ki önümüzde sadece iki seçenek var. Ya toplumca dayanışma ve eşitlik ya da kölelik.